Merhabalar, Kokoçocuk kanalına hoş geldiniz. Bu videomuz Instagram'da yayınladığım gibi bir çekiliş videosudur. Eğer siz de Instagram'dan değil de YouTube'da bu videoyu gördüyseniz çekilişe katılabilirsiniz. E, katılım şartlarını son bir kez tekrarlamak istiyorum. Bu videomuzun bu etkinliğini yapıp YouTube kanalımıza abone olarak Instagram'dan bize fotoğrafını atmak. on dokuz Ekim'de e, çekilişimizin şanslı kazananı YouTube'dan video olarak yine açıklayacağız. Instagram'dan duyuracağız. E, takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Instagram sayfama da abone olmayı unutmayın. Ve bu etkinliği bize fotoğrafını atarak yüzünüzü göstermek zorunda değilsiniz. Yaptığınız etkinliği bize fotoğraf atarak YouTube e, çekilişimize kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Öncelikle şunu da söyleyelim. Tanıdıklarınız, aile üyeleriniz, onların da hesaplarından Kokoçocuk kanalına abone olarak ve etkinliğin fotoğrafını, aynı fotoğraf olabilir, bize Instagram'dan D M yoluyla ulaştırarak şansınızı, kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi etkinliğimize geçecek olursak. Bir bardağa ihtiyacımız var. Ben bunu halka yapmak için kullandım. İçindeki boncukları alalım. Bu şekilde bardağımı koydum. Sonrasında halkalarımı çizdim ve halkalarım burada hazır. Siz de isterseniz benimle birlikte yapmaya başlayın. Sonrasında adım adım etkinliğimizi tamamlayalım. Ve bu videomuz için e, ihtiyacımız olan malzemeleri bir sayalım. Renkli kartonlara ihtiyacımız var. Sert bir zemine ihtiyacımız var. Makasa ihtiyacımız var. Bir tane pipete, yapıştırıcıya. E, şöyle siz bant da kullanabilirsiniz, e, zımba da kullanabilirsiniz. Ben stick kullanıyorum. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Birkaç dekorasyon için malzemelerim var. E, dediğim gibi dekorasyon tamamen size kalmış. Asıl etkinliğimiz e, pipet, kartonlarla yapacağımız şemsiye. Arkasına ben motif olarak daha güzel, hoş görünecek estetik şeyler ekleyeceğim. Ama bunlar sizin zevkinize kalmış. Siz arkaya istediğinizi boncuk, işte ne bileyim kendiniz çizebilirsiniz. Onlar tamamen. Ben buraya üç tane renk kartondan hazırladım halkalarımı, yuvarlaklarımı. Ee, üç, altı, dokuz, bir de size göstermek için on tane halkamı hazırladım. Şimdi bu halkamızı dörde katlıyoruz.
Bu kartonları şu şekilde, şu alt kısmı, düz kısmı altta kalacak şekilde yanına yapıştırıcımı sürüyorum. Böyle tuttuğumuzda yanın, yanda kalan kısmına yapıştırıcımı sürüyorum bol bol. Buraya da pipetimizi kesiyoruz. Pipetimizi yapıştırıyoruz. Ve buraya da yapıştırıcıyı sürdüğümüz için birbirlerine birleştirdikten sonra pipetimizin aşağıda kalan kısmını yana doğru büküyoruz. Ve şemsiyemiz hazır. Yağmurlu hava konsepti hazırlamak istiyorum. Dediğim gibi bu kısım, süsleme kısmı tamamen sizin isteğinize kalmış.
Ben ip kullanıyorum. İpimi mavi boncuğumun içinden geçiriyorum. Evet sevgili Koko Çocuk ailesi, yapacağımız etkinliğimiz bu kadar. Siz de bu etkinliği yaptıktan sonra Instagram'dan bana fotoğrafını veya videosunu atabilirsiniz. Katılım şartlarımız YouTube ve Instagram kanalıma, sayfama abone olmak, bu videodaki etkinliği bana fotoğraf olarak atmak. Bol şanslar, sizi çok seviyoruz.